Güzel bağla da düşmeyelim yeğenim.
Yürü. Akıllı olun. En ufak medeniyette alayınızı yakarım.
Kirpi kafa.
Yine gelin ha toprağım.
Yürü.
Ya beni ne zaman bağladınız kardeşim ya? Ya bu nasıl bir kader, bağlayan götürüyor ya. Şş, kardeş. Ya kaptan bir yerde durulmayacak mı? Bu nedir ya?
Durmak yok, durmak yok. Önüne bak.
Ah, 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 kolum.
Taşo. Taşo biraz dikkatli olsana.
Kolu kırılmış.
Çok yazık oldu. Neyse. Gökler verdi, gökler aldı. Hemen defin işlemlerine başlayalım. Bir de şuradan birkaç parça kaya getir. Kaya oğlu Taşo'yu nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Ne yapıyorlar ya? Gömüyorlar mı?
Nur içinde yat.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Bana bak ulan, senin ellerin bağlı değil miydi?
Bağlı, bağlı şu an. Abi böyle adam gömülür mü? Açılın Allah aşkına ya. Açılın abi, açıl.
E, ne yapalım, kolu kırıldı.
Ya ne kırılması? Dur abi, onun ilacı bende ya. Delikanlı uzat bakayım.
Aa, çok acıyor.
Ya acımaz, uzat sen, uzat. Oyna, oyna şöyle. Oyna. Bu, böyle yap. Çıkık. Kırık olsa duramaz zaten. Uzat. Bir yumurta olaydı sıvazlayaydım.
Al, bıldırcın.
Güzel. Hopa. Bunu sıvazla. Bir çubuk ver bana, çubuk ver.
Çok acıyor.
Ya acımaz anam, dur. Şey oldu tabii. Tut böyle. Tut böyle. Güzel. Bunu böyle bağladım mı eskisinden daha iyi olur. Taşo sen delikanlı adamsın. Bende kal. Bende kal, gitme.
Ölmeyecek mi şimdi?
Yok abi ne ölmesi ya. Eskisinden sağlam oldu. Süper oldu ya.
Geç ulan yerine büyücü.
Abi ben başka zaman diliminde.
Konuşma lan!
Allah Allah. Elimiz kolumuz bağlı bir şey de diyemiyoruz ya.